Ben bunu başarmak istiyorum.
İzmir'den bir arkadaşım soruyor, diyor ki ona da bir başka arkadaş sormuş. Başakşehir konusunda bir şey söyler mi diyor. Başakşehir şimdi <laughs> ligin zirvesi, siz maçlara da gidiyorsunuz.
Şimdi şöyle, tabii lig devam ediyor. Her kulübe başarı diliyorum.
Galatasaray'la bir heyecanlı bir maç, şampiyonluk mücadelesi var.
Ee,
Beşiktaş da hemen arkada
mücadelesi var. Bu hafta da Galatasaray maçına gitmek istiyorum. Çünkü iki sahada izledim. Hem e, Beşiktaş hem Fenerbahçe. Şimdi de Galatasaray sahasına gitmek istiyorum.
gideceksiniz. Dün akşam da Efes'e gittiniz.
Dün Efes'te çok güzel bir maç oldu. Ben sporun içinden gelen birisiyim. Yani hani bilsinler diye ben e, Trabzonspor'da basketbol takımında kurucusuyum.
Evet.
beş yıl başkan yardımcısını yaptım. Yani sporun içinde. Beylikdüzü'nde voleybol takımını kurduk. Şu anda Sultanlar Ligi'nde Avrupa Ligi'ne kaldı.
Spora destek vereceksiniz.
Çok ama bu çok değerli bir şey. Yani bu şu değil ama hani profesyonel alanda bir spora destek asla işim değil benim.
Amatör.
Benim işim toplumsal sporu geliştirmek. Ve bu e, mesela çocuğun sporcu ruhunu desteklemek. Benim mezun olduğum lisede Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Hatta o sözüyle beraber bir anıt e, yapma e, fırsatım oldu. Öyle bir şans tanıdılar bana. Çok da mutluyum. yüz otuz iki yıllık bu arada benim mezun olduğum lise.
Hangi lise?
Trabzon Lisesi.
Trabzon Lisesi.
Ve lisenin defterinde Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi el yazısıyla fikri idman, bedeni idmanla muvazi gitmelidir.
Ne yazıyor?
Yani fikri çalışmayla beden çalışması paralel gitmelidir.
Müthiş.
Ancak o zaman başarılı nesiller elde edebilirsiniz diyor Atatürk. Fikri idman, bedeni idmanla muvazi gitmelidir.
Ne güzel.
Çok değerli. Dolayısıyla ben evet çocukların, ben çocuklarıma ısrarla spor yaptırıyorum. Israrla.
Güzel.
Yani yarın çok işte büyük oğlum basketbol oynuyordu mesela. Çok başarılı bir... Hayır. Spor insanı dinç tutar, zinde tutar, akıllı tutar. Hangi hangi alanda olursa olsun spor. Satranç, efendim voleybol, yüzme, basketbol, futbol ama toplumsal spor. Bunu destekle geleceğim hemen ona.
Başakşehir'e de destek verecek misin?
Şimdi bir büyükşehir belediye başkanının işi bir spor kulübü yaratmak değil.
Hı.
Ve ben İstanbul'da belediye başkanıyım. Düşünsenize, dünyanın en şanslı adamıyım.
Tabii.
bin dokuz yüz üçte kurulmuş Beşiktaş var. bin dokuz yüz beşte kurulmuş Galatasaray var.
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe. Ha, Galatasaray.
bin dokuz yüz yedide kurulmuş Galatasaray var.
Fenerbahçe.
Dünya markaları. Öyle güzel işbirlikleri yaparız ki biz. Hem o kulüplerin Türkiye'yi aynı zamanda İstanbul'u dünyada tanıtması için bir e, odak noktası olurum. Aynı zamanda o kulüplerin İstanbul'daki varlıklarını yeni neslin, çocukların, gençlerin, çünkü neticede taraftarlar oluyorlar aynı zamanda, daha hararetle spor yapmalarını, sporu sevmelerini sağlamış olurum.
Peki.
O bakımdan benim işim bir spor kulübü yaratmak ve ona destek olmak değil.
Anlaşıldı. Peki.